Rica etmene gerek yok ya. Sen bana söyleyeceksin biz yapacağız. Niye rica ediyorsun? Benim sana rica etmem lazım.
Benim istediğim
Sıkıntı yok. Burası artık Tokat'a yakışmıyor. Bunu zaten hepiniz farkındasınız. İşte şartlar, koşullar bu, görüyorsunuz. Daracık yollar, altyapısı olmayan, devamlı sıkıntı yaşanıyor. Yağmur yağıyor, dükkanınız basıyor suyla. Park problemi, çöp problemi, yangın problemi. Allah korusun en çok korktuğum şey. Tabii ki bu proje örnek bir proje olacak. Türkiye'ye örnek olacak bittiğinde. Burayla alakalı da yani ne yaparsak yapalım ekip olarak. Tabii ki asli sorumluluğumuz, ne istiyorsanız yapmakla mükellefiz. Bunda bir problem yok. Ama ne yaparsak yapalım burayı güzelleştiremem. Beni biliyorsunuz, rahmetliyi de tanıyanlar tanır. Ben bir şeye tamam derim, bir şeye de olmaz derim. Yani öyle bakarız, ya hallederiz. Yok öyle bir şey. Halledilecek şeyler halledilir. Halledilemeyecek şeyler kusura bakma. Ama gerçeği benim söylemekle mükellefim size. Olmazsa olmaz, olursa olur. Net. İnsanları arafta bırakmayacaksın kardeşim.